Arkadaşlar hepinize merhabalar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Duvarımın şuradaki renk hoşuma gitmiyordu. İnşallah bir boyarız ya. Of vallahi. Neyse bakalım boğa burçlarından devam ediyorum. Boğa burçlarını bu ay nasıl bir ay bekliyor? Ay burcu, güneş burcu ve yükselen burcu boğa olanlar. Başlamadan önce beni takip ederseniz de çok mutlu edersiniz. En kısa zamanda yüz bin olmaya niyet ediyorum. Bakayım bir manifest yapıyorum arkadaşlar. Desteğinizi bekliyorum burada. Bakalım boğa burçları. Kart arttı. Ya diğer kartlarımı getirmek istiyorum. Bakayım aşk mesajı neymiş? Tekrar şöyle şu kartlardan aşk mesajı ne? He, bu ay ne yapman gerekiyor? Ve erk hayvanı da seçmek istiyorum. Neyse artık onu diğer videoda şey yaparım. Video yoksa bekleteceğim. Sizi bekletmek istiyorum. Bakalım boğa burçlarını bu ay nasıl bir ay bekliyor? Hmm. Aman Allah'ım, aman Allah'ım bu enerjiler ne böyle? <laughs> Şimdi e, hayatınızda bir şeyler aniden başlayıp aniden bitebilir. E, ani konuşmalar olabilir, ani görüşmeler olabilir, ani flörtleriniz olabilir. Kısa yani flört, bir kısa süreli flörtleriniz olabilir. Hareketli, enerjik, coşkulu, girişken bir şekilde başlayacaksınız. Yeni girişimleriniz var. Birazcık hızla birlikte aceleci, e, aceleci olabilirsiniz boğa burçları. Bu konuda birazcık dikkat etmenizde fayda var. Burada birazcık işte yaşam tarzınızda da değişiklikler olabilir. Atıyorum ev değişikliği yapacak, yapacak olabilir, olabilirsiniz. Odanızda böyle değişiklikler yapacak olabilirsiniz. Ya da kendi e, görünüşünüzü, duruş, duruşunuzu, davranışınızı değiştirecek olabilirsiniz. Birazcık gözyaşı var. Bıçaklar sizin sırtınıza giriyormuş gibi hissedebilirsiniz. Ümitsizliğe düşecek hissedebilirsiniz. Başarısız, yardım edilmiyor bana, ne yapmam gerekiyor? Allah bile bana yardım etmiyor. Kasırga olaylar var. Birazcık can sıkıcı gelişmeler var. Bu neyle alakalı olabilir? Bunu bilmiyorum ama bir dakika bir tane daha kart seçmek istiyorum. Bu kavga, gürültü, kasırga neyle alakalı olabilir? Şimdi bu neyle alakalı biliyor musunuz? Sizin birazcık iç dünyanıza dengesizliğinizle alakalı. Çünkü inişli çıkışlı bir ruh haliniz olabilir.
Savruluyormuş gibi, bakın hem savrulma hem kasırga kart, kartını atmış. Bu kadar olur yani. Hani sağa sola kaos yaşanacak durumlar. Biraz da aile içindeyseniz sizin e, aileyle alakalı can sıkıcı olaylar olabilir. Yani böyle hani sizi sağa sola <laughs> öne arkaya sarsacak gelişmeler, durumlar olabilir. Bu ay birazcık dikkat edin. Evet ya, niye böyle çıkıyor kartlar? Uf. Yani bakın şimdi şöyle bir neden çıkıyor diye sorumun cevabı şundan kaynaklı. Bakın üçlü ilişkilerde birileri arayı bozabilir. Kalp kırıklıkları, dargınlıklar, depresyon, aldatma, aldatılma, kendinizi de aldatabilirsiniz. Gerginlik, gözyaşı. Birileri araya girecekmiş gibi. E, burada da bir e, şey zafer kazanmış gibi hissedecek olabilirsiniz. Ama burada e, ne derler ona? Biraz ihanet enerjisi var. Biraz arkanızdan iş çevriliyormuş gibi bir enerji var arkadaşlar. Çıkan kartlardan iyi olanı alıp kabul edin. Belki de böyle bir şey yoktur, bilemiyorum ama birazcık ümitsizliğe, mutsuz olacağınız. E, mesela işte e, bir farklı kişi siz atıyorum kötülüyordur. Ailede sizi kötülüyordur. E, ya illa bu sevgili olarak algılamayın yani. Hani üçüncü bir kişi var. Atıyorum hani evlisindir, görümcen kötülüyordur. Annen kötülüyordur, baban kötülüyordur. Yani kayınvaliden, kayınbaban gibi onlar kötülüyordur. Birileri böyle arayı e, şey nifak tohumu sokuyor gibi bir enerji var arkadaşlar. Bu konuda birazcık dikkatli olun. Üçüncü kişilere dikkat edin. Her şey, her şey, her şeye, her şeyin, herkese her şeyinizi anlatmayın. Lakin bu e, olaylardan sabrederseniz bunun mü- mü- mükafatı var. Kadersel olarak şanslı bir zamanlama, yıldız enerjisi, güzel bir enerji geliyor ama senin buradan birazcık ilahiye teslimiyeti öğrenmen gerekiyor. Teslimiyete geçmen gerekiyor. Tamam Allah'ım bu senden, kabul ediyorum bunu öğrenmem gerekiyor. Ama bakın burada kabul ediyorum derken vereceğiniz tepkileri de vermeniz gerekiyor. Sadece hani ben e, öyle değil aldım kabul ettim cevap vermiyorum değil. Kendi hakkınızı ezdirmeden, hakkınızı savunarak tamam Allah'ım ben bunu kabul ediyorum, sana bırakıyorum. E, Teslimiyete geçme zamanınız geldi. Teslimiyete geçtiğiniz noktada yıldızla birlikte kadersel olarak şanslı bir zamanlama, arzu ettiğin ne varsa buna kavuşacağın bir enerji seni bekliyor boğa burçları. Devam ediyorum. Evet, gerçek manada mahkemen olabilir. <laughs> Oha ya, niye böyle kartlar çıkıyor yani hani gerçekten şu an. Şimdi gerçek karar aşamasındayız. Tamam, mahkeme var. İnişli çıkışlı bir ruh haliyle benim için ne doğru, benim için ne yanlış. Ee, burada doğru karar vermeye çalışacaksın. Biraz e, zihnin ve kalbin arası, zihnin ve kalbin, evet. E, vicdan. Şimdi şöyle e, zihnin ve kalbin arasında sıkışıp kalmış hissedecek olabilirsin.
Aklım böyle diyor, kalbim böyle diyor, ruhum böyle diyor. Ne yapmam gerekiyor? Sıkıştım, kaldım gibi birazcık bu sıkışmışlık ne yapacağını bilememezlik senin üzüntüye şey yapabilir. Birazcık maddi sıkıntılardan da kaynaklı olabilir bu. Yani hani ailedeki maddi sıkıntılarınız olabilir, kendi maddi sıkıntıların olabilir. Bununla alakalı şöyle bir kararlar alırsın. Yani parasızlık senin canını çok sıkıyordur. Sen artık birazcık parayı yönetmeyi belki de öğrenmen gerekiyordur. Ya da sonsuz sınırsız bolluk bereket bilincine geçmen gerekiyordur ki senin bu ruhunu sıkıştırıyordur. Burada dediğim gibi biraz maddi şeyler olabilir. Ee, bir şeyler sanki desteklenmiyor. Sizde şey bir enerji var. Desteklenmiyorum. Sistem beni desteklemiyor. Allah beni desteklemiyor gibi bir enerji var arkadaşlar. Ama buna kapılmadan sadece e, evet Allah beni destekliyor. Ben e, ne yapmam gerekiyorsa yapın. Bakın ne yapmanız gerekiyorsa yapın. Çok güzel dualar var. Çok güzel şeyler var. Onlardan da yararlanabilirsiniz. Parayla ilgili özellikle. Ben kendi hayatımı çok kullanıp e, şeyini gördüm. E, ne derler ona. E, Bununla alakalı mahkemeniz var. Gerçek manada da mahkemeniz olabilir. Belki boşanacaksınız. Bir dakika, kapıyı açmak istiyorum arkadaşlar. Çok sıcak oldu. Şimdi belki gerçek manada mahkemeniz vardır. Bununla alakalı parasız kalacağınız, eşinizden bir para geliyordur. Ee, başka bir gelir kaynağınız yoktur. Aileniz de bu konuda destek vermiyor gibi bir enerji olabilir. Ondan kaynaklı ne yapacağını bilememek, yani biraz geri, bir adım geride durmak, atacağınız adımı atamamak gibi bir enerjiniz olabilir. Ama burada ilahi sisteme birazcık güvenmeniz gerekiyor boğa burçları. Devam ediyorum bakalım. Ama evet, ayın sonuna doğru, son haftasına doğru gerçekten mutlu olacağınız, şehvet, tutku, arzuyu hissedeceğiniz. Bu şimdi bu birine karşı da bir hissiyat olabilir. Çünkü kupa ikilisiyle birlikte bir işe e, olabilir. Çok tutkuyla gerçekten severek yapacağınız bir işe başlayacak olabilirsiniz. Mutlu haberler var e, sizlere boğa burçları. O kadar şeylerden, kartlardan sonra güzel kartlardı. Çünkü duygusal olarak artık hafta ayın sonuna doğru gerçekten merhametli olacaksınız. Diplomatik davranacağınız, e, kral misali eril dişil enerjisi dengede suyla akışta ilerleyeceğiniz bir ay. Güven, uyumlu, ahenkli bir işe girebilirsiniz. Çok sevdiğiniz bir haber, yani parayla alakalı, maddiyatla alakalı, ikili ilişkilerinizle alakalı e, güzel gelişmeler olabilir. Yeni bir başlangıçlar olabilir. İleriye dönük planlar yapabilirsiniz. Aşk hayatınızda da burada hayatınızdaki yeni biri girebilir. Yeni biri yoksa hayatınızdaki insanla ileriye dönük planlar yapacak olabilirsiniz ve aşk hayatınızda yeni biriyle de mevcut ilişkinizde de böyle çok gerçekten tutkulu, aşk, şehvet dolu, cinsel çekim yüksek olduğu Bir enerji var arkadaşlar. Bakalım, aa, diğer karttan çekmemişim. E, sistemin sizlere mesajı neymiş? Hemen çekiyorum kartlarımı. Evet, aa, kutlama enerjisi var. Çok güzel. Bakalım bu kadar sıkışıklığa, bu kadar <laughs> iç şeye rağmen güzel bir kart attı gerçekten. Ayın sonuna doğru bakın, Temmuz'un sonuna doğru. Temmuz'un başlarında biraz canınız sıkkın olabilir ama Temmuz'un sonlarına doğru kutlama. Yani birazcık şükür enerjisinde olmanız gerekiyor. Hayatı kutla, nefes almak, sağlıklı olmak bir hediyedir. Kendi içine dönme vakti değil, neşeyle dolma vakti dedi sistem sizlere. Kutlama enerjisinde olun. Bakalım aşk mesajı. Oha. Çok güzel. Yeni aşk dedi. Yeni bir insan duygularınızı harekete geçirmenizi sağlayabilir. Yeni bir aşk giriyor hayatınıza. İlişkiniz yoksa. E, bu durum değerlerine ve ahlakınıza uygun mu dedi. Şimdi aşk hayatınızda bir şeylerden memnun değilsiniz. Bir şeyler yaşamak istiyorsanız bu durum sizin inanç yapınızla mı alakalı? Dürüst müsünüz karşınızdaki insana? Kendinize dürüst müsünüz? Birazcık onu sorgulamanız gerekiyor arkadaşlar. Bu ay mutlaka ateşle bağlantıya girin. Eee Ateş yakın bir şey yapın. Yani ateşle ilgili bir şeyler yapın arkadaşlar. Ateş enerjinizi, haritanızdaki ateş elementini aktif hale getirin. Ee, ve bakar mısınız? Sistem ne dedi? Kunduz ruhu dedi. Sağlam bir temel kurun dedi burada. Kunduzla birlikte sistemin e, hayvan mesajı da sağlam bir temel kurun. Umarım haftanız muhteşem. Dilekleriniz ışık hızıyla sizlerin olur. Hepinizi seviyorum. Takip ederseniz beni çok mutlu edersiniz. Öptüm. Bay bay.